Türkiye'de sağlık hizmetlerine ihtiyaç duyan herkese modern, eksiksiz ve kaliteli sağlık hizmeti sunmak amacıyla çalıştık. İcraatın 20 yılında sağlık için yegane düsturumuz oldu bu anlayış. Ne yaptıysak, ne yapıyorsak aziz milletimizin her ferdinin bir nefes sıhhati için yapıyoruz. Bunun için ta 2003'te Sağlıkta Dönüşüm Programı'nı başlattık. Aile hekimliği sistemini hizmete alarak her bir ailemize hekim tahsis ettik. Sağlık Bakanlığı'na 2002'de sadece 2,2 milyar bütçe ayrılıyorken biz 2022 itibarıyla bunu 116 milyar 37 milyon liraya çıkardık.
Yaradılanı severiz yaradandan ötürü inancıyla ülkemize dünyanın en geniş kapsamlı sosyal güvenlik ve sağlık sistemini kazandırdık.
Milletimizin %99'unun kapsandığı dünyadaki en kapsamlı sağlık sigortası sistemini hizmete aldık. Her alana yatırım yaptık, her hizmeti önemsedik ve hiçbir eksik kalmasın diye çaba sarf ettik. 2002'den bugüne acil yardım ambulans sayımızı yaklaşık 10 kat arttırdık. Üstelik daha önce olmayan deniz, hava ve motorize ambulansları da dahil ettik filoya. Sağlık çalışanı sayımızı 3,5 kat arttırdık. 2002'de 378 bin olan çalışan sayımızı yaklaşık 1 milyon 250 bine çıkarttık. 2022 itibarıyla 944'ü hastane ve 8 bini aile sağlık merkezi olmak üzere toplam 14 bini aşkın sağlık kuruluşuyla hizmet veriyoruz. Türkiye'ye çağ atlatan sağlık tesislerini inşa ediyor, halkımızın hizmetine sunuyoruz. Toplam yatak kapasitesi 29 bin olan 20 şehir hastanemiz hizmet veriyor halkımıza. Yüksek dijital teknoloji ve tam donanımla üstelik.
Biz dünya ile rekabet eder durumdayız.
14 şehir hastanemizin inşası devam ediyor. Yapılan bu yatırımlarla toplam hasta yatak sayımızı 164 binden 258 bine, nitelikli yatak sayısını 19 binden 165 bine çıkardık. Yoğun bakım yatak sayısını ise 18 kat artırıp yaklaşık 40 bine çıkardık. Sağlık alanını dijital olarak da dönüştürdük. Merkezi hekim randevu sistemi, e-nabız, e-rapor ve ilaç takip sistemiyle dünyanın en iyi takip yapan ve veri üreten sistemlerini hayata geçirdik. Dünyanın birçok ülkesinde çok büyük maliyetlerle sunulan birçok hizmeti ücretsiz olarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk.
İcraatın 20 yılında sağlık alanında birçok ilkede imza atıldı. 2012'de başlatılan projeyle 59 çocuk izleme merkezi kuruldu. İlk defa başlatılan evde sağlık hizmetinden yaklaşık 2 milyon vatandaşımız yararlandı. Hastanelerimizi dijitalleştirerek ABD'den sonra dünyada ikinci olduk. 8930'dan fazla ilacı ücretsiz temin ederek vatandaşlarımıza ulaştırdık. 2004'te sadece 11 olan kanser erken teşhis tarama ve eğitim merkezi sayısını 336'ya çıkardık. Buna 42 tane mobil kanser tarama aracını da ilave ettik. İcraat yolunda 20 yılı icra ederek geçirdik. Bilmeyenler için söyleyelim. Büyük ve güçlü Türkiye yolunda bu yaptıklarımız daha başlangıç.
Çocuklarımıza bırakacağımız en büyük miras olarak gördüğümüz büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını tamamlayana kadar hiçbirimize durmak, duraksamak, tereddüt etmek, küsmek, hele hele pes etmek yoktur.